Son dakika. Erdoğan ve Putin'den önemli görüşme. İki lider telefonda görüştü. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bugün telefonda görüştü. İki ismin Ukrayna'daki savaşı görüştüğü ve Erdoğan'ın barış çağrısı yaptığı kaydedildi. Putin ise savaşın bitmesinin tek şartını söyledi. Yaklaşık 2 hafta önce Rusya'nın Ukrayna'nın doğusundaki Luhansk ve Donetsk Halk Cumhuriyetlerini resmi olarak tanımasından birkaç gün sonra Rusya'nın Ukrayna'yı işgali uluslararası kamuoyunda büyük endişe yarattı. Aralarında Türkiye, Fransa ve İngiltere'nin de olduğu birçok ülke taraflara itidal çağrısı yaparak arabuluculuk için kolları sıvarken bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşme sonrasında Kremlin'den, son dakika açıklamaları geldi. Yapılan açıklamada, Putin, Erdoğan'a Rusya'nın Ukrayna ve yabancı partnerleriyle diyaloğa hazır olduğunu söyledi. Putin, Ukrayna'daki adımların plana ve takvime uygun gittiğini söyledi, denildi. Öte yandan Kremlin, Putin, askeri operasyonun sadece Ukrayna'nın savaşmasının bitmesiyle durdurulabileceğini söyledi, açıklamasını yaparken, Putin'in, Ukrayna'daki askeri operasyon Rusya'nın talepleri karşılanırsa durdurulur, dediğini de duyurdu. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada ise, görüşmede Erdoğan'ın Ukrayna sorununun bir an evvel barışçı yöntemlerle çözümü konusunda her türlü katkıyı yapmaya hazır olduklarını belirttiği de kaydedildi. Acil bir genel ateşkesin bölgedeki insani endişeleri gidermenin yanında, siyasi çözüm arayışlarına da fırsat vereceğini belirtildi. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.